Benim yedi ay önce yaptığım e, T R'de ilk diye paylaştığım videoyu sizin abiler daha yeni buluyor herhalde. Ben bunu zamanında şey bırakacağım da YouTube'u bırakacağım da yapmıştım yani. Daha yeni bulmaları şaşırttı beni. Neyse tekrar YouTube'a dönmeyi düşünüyorum. Dedim bu videoyla döneyim bari, hani benim içeriklerimin ne kadar kaliteli olduğunu hem millet bilsin. E, çünkü benim paylaştığım videolara bakarsanız daha yeni viral olan videolar şu anda. Yani benim sekiz ay önce yaptığım videolar şu anda daha milletin yeni bulduğu videolar. Yani bunu söyleyeyim dedim. E, hatta buraya da yedi ay önce paylaştığım videoyu paylaşacağım şu anda. Onların eksik anlattığı şeyler burada fazlasıyla var. Tekrardan dönüyorum. Haberiniz olsun.
Bizim de farkımız olsun. Bizimki de ters jiroskop olsun. Amına koyacağım jiroskop deyip duruyorum. Joystick. Selamünaleyküm gençler. Bugün size e, mermilerinizin daha düz gitmesini sağlayan bir tane joystick göstereceğim. Bu joystick'i bazılarınız biliyordur. Şu bir haftadır falan birkaç gündür bayağı yani viral oldu. Böyle herkes paylaşıyor falan da yapılışı biraz zor olduğu için millet tam böyle anlamıyor. Çoğu kişi yapamıyor. Millet de diyor işte onu takipçi için kullanıyor. Şu takipçi de vereceğim falan. Yani bu bir joystick gençler. O kadar abartmaya gerek yok. Ne takipçi falan millete şey yapıyorsunuz. Neyse. Joystick'i büyüteyim. Saydamlığını açayım. Küçülteyim ilk başta şu içinden şey çıkartalım. Oradaki joystick yaraymış gençler. <laughs> Onu düzeltemedim amına koyayım. Onu ben sıfırdan yapacağım. Bu değişik bir ayarım vardı. Oraya geldim şimdi. Oradan göstereceğim size. Şunu saydamlığını bir ayarlayayım. Hı. Şimdi gençler yapmanız gerekenler çok basit. Bunu yukarıya alıyorsunuz. Bunu böyle büyütüyorsunuz. Önce sonra bunu büyütüyorsunuz. Zaten direkt ortaya yaklaşıyor. Sonra başka bir tuşa tıklayıp bunu böyle yapıp bunu küçültürken sonra bunu büyütüyorsunuz, yaklaştırıyorsunuz. Bak ne kadar yaklaştı. Sonra bunu küçültüp bunu büyütüyorsunuz. Bunun ortasına geliyor. Sonra böyle böyle yapıyorsunuz. Bunu küçültürken şunu tıklıyorsunuz. Bunu büyütüp biraz daha ilerletiyorsunuz. Bunu böyle böyle yapıp ortasını şey yapıyorsunuz. Şunu tıklamanız lazım şimdi. Bekleyin. Şimdi bekle, biraz uzayacak. Tıklayamadım az önce. Az önce tıklasaydım bittiydi. Böyle yukarı atıyorsunuz. Sonra bunu büyütüyorsunuz. Kendi kendine zaten aşağı iniyor. Bunu küçültüp bunu büyütüyorsunuz. Hı, tamam. Sonra bunu küçültüyorsunuz. Ha, bu kadar basit. Yani onlar da ortada duruyor falan diye düşünmeyin. İkisinde de zaten şey devreden çıkıyor yani hızlı gitme şu buton var ya. Yani bir fark olmuyor ortada durmakla. Hatta ters joystick yapayım direkt. Onu ben de dün denedim de onun faydası daha mı fazla daha mı az bilmiyorum. Ters joystick yaptım bununla uğraşacağım derken. O faydası var mı bilmiyorum ama göstereyim yine de size. O da böyle yapılıyor bak, arkadaşlarınıza falan hava atarsanız ters joystick'im var falan diye.
Bak tamamen ilerletiyorsunuz. Bak gittikçe kendini aşağı atıyor bu. Sonra bunu küçültüp bunu büyütüyorsunuz. Sonra bunu da büyütüyorsunuz. Bak biraz daha attı kendini aşağıya. Sonra bunu büyütüp küçültürken joystick'e tıklıyorsunuz. Biraz daha büyütüyorsunuz. Bunu da biraz daha büyütüyorsunuz. Bekleyin. Joystick'i küçültüp bunu büyütüyorsunuz. Sonra kaydet diyorsunuz. O kendi yerini bulur şimdi. Bak gördüğünüz gibi orada duruyor. Bunların hepsi aynı bok. Gördüğünüz gibi bak ters jiroskop gördünüz mü? Ama ne jiroskop amına koyayım. Ters joystick. Hep jiroskoplu video çektiğim için amına koyayım alışmışım. Ters joystick. Yani onun aynısı. İkisinde de şu hızlı koşma var ya. Şu devre dışı kalıyor. Yani e, bunun bir kötülüğü var yalnız. Yani böyle sabit bırakınca hani mesela böyle koşmaya ayarlayıp kit falan basıyorsunuz ya. Onu yapamıyorsunuz. Tamamen manuel oluyor. Elle yani. Yani faydasını gördün mü derseniz bunun mesafede faydasını gördüm. Yani sanırım mermiler biraz daha düz gidiyor yani. Ama yakın, yakın, yakın temasta o kadar ağır bir faydasını görmedim yani. Tabii siz daha iyi bilirsiniz. Deneyin yapın gençler. Ben siz yapın diye burada bunu buldum. Yani nasıl yapıldığını öğrendim. Kendi öğrenmem bayağı zor oldu. Size de öğrettim işte aşağı yukarı. Bizim de farkımız olsun. Bizimki de ters jiroskop olsun. Amına koyacağım jiroskop deyip duruyorum. Joystick. Bizimki de ters joystick olsun. Neyse gençler, videomuz buraya kadardı. İşinize yaradıysa, anladıysanız, ondan sonra bu e, joystick'i sevdiyseniz, işinize yaradıysa abone olun. Bir de küçük like atarsanız güzel olur. Kendinize iyi bakın. İyi günler.